Merhaba arkadaşlar, FC25 Galatasaray kariyerinin ikinci bölümüyle karşınızdayım. En son Apo'ya bir teklif gelmişti. Sizden gelen yorumlar ışığında Apo'ya gelen teklifi kabul etmemi, kadrodan kiralık giden Nelson'u geri çağırmamı veya önerilen oyuncu Alexandro'yu transfer etmemi istemişsiniz. Ben de o yüzden Apo'ya gelen teklifi kabul edeceğim. Ama öncelikle biraz hani Bologna takımından alabileceğim bir oyuncu, genç potansiyelleri, başka tür hani tecrübeli ama reytingi iyi bir oyuncu var mıdır yok mudur onları kontrol edeceğim. O yüzden şöyle kısaca bir bakıyorum kadrodan ama hiç kimseyi bulamıyorum. Yani bu çocuk iyi. Orsolini çok iyi ama Orsolini için de ayrıyeten para vermemiz gerekecek. Sağ kanatta da bizim çok oyuncumuz var. Yunus Akgün, Roland Şalay, Barış Alper gibi. O yüzden burada çok mümkün görmüyorum. 16 milyon euro birazcık yükseltmeye çalışacağım. 17-18 bandında. Ama 16'da çok diretiyorlar. Bir teklif daha, bir kere daha deneyeceğim şansımı. Ya da direkt kabul edeceğim. Hiç uğraşmaya gerek yok. 16 milyon euro 29 yaşındaki bir oyuncu için gayet iyi abi. Bizim için gayet kafi. 16 milyon euro gayet iyi transfer yapabileceğimizi düşünüyorum stoper için. Evet, burada yetenek avcısından gelen öneriler var. Bakıyorum kimlermiş. Jayden Oosterwolde hiç işimiz olmaz Fenerbahçe'den bir oyuncuyla ama bu kaleci, bizim kaleci açımız var biliyorsunuz. Kalede Berke Özer var. Ayrıca rotasyonda Muslera var. Ya da tam tersi, yani değişimli oynuyorlar. Muslera sene sonu gideceği için kaleye bir transfer bakıyorum aslında. Burada da benim geçen bölümden ilgilendiğim AZ Alkmaar takımındaki potansiyel oyuncuları görüyorsunuz. Van Bommel, Smith, işte Goes falan gibisinden. Bunlar önerilmiş, bunlar izlenmiş. Van Bommel 72 rating, Goes 74 rating, Owusu Oduro 69 rating. Ben burada Goes'u çok beğendim 20 yaşında olmasına rağmen. Owusu Oduro'ya çok gerek yok çünkü kaleci her türlü bulunur. Kaleci iyi kaleci önerilerim de var. Transferlerim de olacak. Bu bölümde en az 2-3 tane, hatta 3-4 tane transfer yapmayı düşünüyorum. Apo ilk giden oyuncumuz oldu. Kendisine iyi baksın. Bize kattıkları için teşekkür ederiz Abdülkerim Bardakçı'ya. İyi transfer abi. A'da almışız yönetimden. Davinson Sanchez için Ajax takımından 20 milyon euro artı takaslı bir oyuncu Bertrand Traore. Bize gol atan oyuncu önermişler. Ama Davinson'u böyle tekliflere kabul etmeyeceğim tabii ki. Davinson bizim için çok önemli, çok atletik bir oyuncu. Çok seviyorum Davinson'u. Gerçek hayatta da oyunda da. O yüzden bu teklifi kabul etmeyeceğim tabii ki. Şöyle bir kadroya bakalım. Ne durumda? Pavlo Sanchez, Cuesta. Tabii oradan Apo gidince Cuesta kaldı oraya mecbur ama Cuesta'yı da oynatma. Cuesta hiçbir şekilde oynamayacak bizim kadromuzda. O yüzden Cuesta'nın yerine Kaan Ayhan'ı koyacağım. Geçenki videoda arkadaşlar Mertens çok gol atıyordu. O yüzden Mertens'i ilk 11'e koymayı düşüneceğim aslında. Düşünüyorum da hala. Lemina bak ilk 11'e direkt katkısı olacak 2-3 tane oyuncumuz var. Yunus Akgün, Mario Lemina, Dries Mertens. Ahmet Kutucu zaman zaman girebilir belki hani Barış Alper yerine falan. Yunus Akgün'ü MO'da oynatsam diye düşünüyorum ama yok abi ya. Mertens daha iyi olur orada. Mertens oynatalım, boş ver, daha iyi şu an.
Evet, şimdilik bu şekilde. Geçelim transfer. En son Alexandro'yu önermiştiniz bana yorum kısmında. O yüzden Alexandro'ya bakacağım ne durumda, rating kaç, ne kadara mal olacak bir oyuncu diye. Evet, bu benim transfer listem. Kadromdan, yani transfer komitesinden araştırdığım, kendi transferde potansiyel olarak ya da net bir transfer olabilir gördüğüm isimleri stoper mevkisi için ekledim. Draguş var, Draguş'um var, Alexandro var, Lemin Yoro var, Joel Ordonez var, çok sevdiğim bir oyuncu. Van Dijk öylesine bağladım. Sene sonu sözleşmesi biliyormuş. Belki sene sonu transfer, çilek transfer yaparız size. Şimdilik bununla. İlk önce Alexandro'ya gideceğiz tabii ki. Ama önce bir gözlemci notu gelmesi lazım ki ona göre pazarlık edelim. Çaykur Rize maçı. Sıkıntı değil. Rize deplasmanı her zaman sıkıntı olmuştur bizim için. Olası puan kaybında taraftar transfer diye bağıracak. O yüzden geriliyorum şu an. Davinson'u sol stoper oynatmayı düşünüyorum. Pavlovic de ortada mı oynasa acaba? Cuesta, Icardi. Icardi oynatamıyoruz maalesef. Tamam, bu şekilde iyidir ya. 2-2. Hayda. Abi çok kötü oldu ya. Deplasmanda bir puan fena değil ama şu an lig ne durumda, çok çekişiyor şu an lig. Fena halde. Beşiktaş deplasmanı. Beşiktaş deplasmanı diyorum. Beşiktaş bize geliyor. Kendi sahamızda Beşiktaş derbisi olacak. Evet, Beşiktaş maçına da geçtik. Maalesef stopersiz oynayacağız. Kaan Ayhan'la oynayacağız. Sıkıntı. Puan kaybı olabilir maçta. Yenilebiliriz Beşiktaş'a. Rafa'dan gol bekliyorum. Maçı simüle edeceğim. İzleyelim beraber. Ben de size spikerlik yapayım. Kötü spikerlik yaparsam kusura bakmayın lütfen. Berk Özer, Pavlovic, Sanchez, Kaan, Frankowski, Torreira, Gabriel Sara, Barış Alper, Mertens, Morata, Osimhen ilk 11. Galatasaray'da Mert Günok, Svensson, Gabriel Paulista, Uduokhai, Zaytdinov, Hadzi Ahmetovic, Salih Uçan, Rashica, Joao Mario, Rafa Silva, Immobile ilk 11'de Beşiktaş'ta. Ataklar şu an Galatasaray'dan geliyor. Harikasınız. Gayet güzel. Top oynuyoruz abi şu an temizinden. Gol gelir mi oradan? Yapıştır. Ah yavrum benim. Evet, bunlar tehlikeli ataklar. Rafa'yı kaçıyor. Bak Rafa kaçıyor oradan. Rafa'yı gördüm. Aman. Ha. Rafa'nın kaçmaması lazım. Acaba arkadaşlar size şöyle bir soru soruyorum o zaman. Hazır mısınız? Size soracağım soru şu. Rakip takımdan bir oyuncu transfer etme hakkınız olsa gol geldi bu arada. Rafa Silva. Cevabı da almış olduk böylelikle. Rakip takımdan 3 büyüklerden, yani Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzon'dan. Trabzon'da katalım. Bir transfer etme hakkınız olsa kulübe, Galatasaray'a transfer etme hakkınız olsa kim alırdınız? Bunu lütfen yorumlar kısmına belirtin. Yaz transfer döneminde bütçemiz de el verdiği sürece size çok sürpriz bir transfer yapacağım. Aklımda birkaç isim var ama sizden gelecek yorumlar da benim için çok önemli. O yüzden sizden gelecek yorumları bekliyorum. Evet, şu an Galatasaray bizim takım bastırıyor. Galatasaray bastırıyor. Abi stoper falan yok. Çok sıkıntı ya. Bizim ileri at iyi de üçlüye alışmamız lazım bizim ya. Çok kötü oynuyoruz şu an. 2 gelecek bak. Direkten döndü. Allah'tan direkten döndü.
Beşiktaş bastırıyor vallahi. Gerçek hayattaki gibi değiller. Hadi. Ah be, bir direkte bizden geldi. Osimhen'den gol bekliyorum bu arada. Osimhen sever derbileri. Beşiktaş sever özellikle. Geliyor. Aman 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 aman. Aman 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 aman. Immobile attıracaklar. İlk yarı bitti. İki şutumuz var. Bir tanesi kaleyi tuttu. Onların 3 şutu var. Bir tanesi gol oldu maalesef. %56'ya %40, %57'ye %42 oldu şu an. 58'e 59 oldu. Bayağı eziyorlar bizi şu an. Topa sahip olması. Topu alamıyoruz bu şekilde. Yani bu Dries, yani veteran futbolcuların hani genç, birazcık daha genç potansiyel oyuncular oynattığımızdan dolayı mı bilmiyorum ama şu an topa sahip olma konusunda biraz sıkıntı yaşıyoruz gibi geldi bana. Ki gibi geldi değil aslında, görünen köyde kılavuz istemiyor öyle şu an. Gol geldi. Osimhen attı bu arada. Ah Mert! Ah tapot musun Mert? Gol hadi hadi lan. İşte bu be. Topa sahip olma konusunu birazcık daha şey yaptık. Elimize aldık. Sazı elimize aldık birazcık daha. 1-1. Bu maçtan en kötü beraber yenilirsek olmaz yani Beşiktaş'a karşısından. Beşiktaş tabii ki çok büyük takım. Çok saygı duyuyorum ama aman. Berke de oluşacak yavaş yavaş ya. 74 heading, 76 falan 77 olduktan sonra onu en kötü rotasyonda kullanırız yani. Berke iyi bir Türk kalecimiz için şu an. Evet, biraz değişiklik yapma zamanı geldi. Yunus'u oynatacağım mutlaka. Yunus'u oyuna sokmam lazım. Mertens yerine Mario Lemina'yı da alsak mı acaba? Şalay. Aynen bu şekilde daha mantıklı oldu. Ahmet Kutucu da mı alsak ya? 77 hızı var. Mecbur alacağız. Barış'tan şu an hiçbir katkı alamadım Barış'tan. Ve Mario Lemina. Yani şu an top, tank, tüfek ne varsa sahaya sürdük şu an. Yapacak başka sokabileceğim oyuncu yok çünkü. Eren Elmalı'yı falan koyamıyorum çünkü üçlü oynadığımız için maalesef. Yazın belki 4'lüye dönebiliriz arkadaşlar. Osimhen zaten gidecek bizden yazın kiralık olduğu için. Osimhen'den sonra Icardi, Morata 4-4-2 falan yapabiliriz diye düşünüyorum şimdilik. Hadi! Yapıştır! Ah be! Yapmayın ya. Atsa bir çıkaramayacaklar. 2-1 olacak. Bir daha da atamazlar onlar. Yapma abi ya. Çok kötü oldu bak. Beşiktaş değişiklik yapacak bu arada. Oyuncu değişikliği istenmiş Beşiktaş'tan. Rafa Silva gidiyor. Aman direkten döndü. Yapma. Abi Portekizli çetesi yine iş başında. Joao Mario attı. 2-1 oldu. Çok kötü oldu bu bizim için. Kendi sahamızda 2-1 yenilmek çok kötü ya. Niye Beşiktaş'a sürekli deplasman deplasman diyorum? Gerçek hayatta Beşiktaş deplasmana gideceğiz biz bu sene. İkinci dönem. O yüzden belki oradan aklımda kaldığı için öyle geliyordur yani. Bilmiyorum şu an. Hep Beşiktaş deplasman diyesim geliyor. Evet, burada puan kaybettik. 2-1 maç bitti muhtemelen. Bir daha gol olmayacak herhalde. Olmaz diye düşünüyorum.
Evet, 48-52 Beşiktaş hak ettiği galibiyeti aldı. Hiçbir şey demiyorum. Hak ettikleri tamamen bizi ezdikleri maç oldu. Tebrik ederim Beşiktaş'ı. Trabzon derbiler üst üste geliyor. Trabzon derbisi Eren Elmalı için bir teklif gelmiş. Tabii ki kabul etmeyeceğim Eren Elmalı için gelen teklifi. Zaten oyuncumuz yok yeteri kadar. Transfer yapmamız lazım artık. 30 yaşındaki adam bize tek takas öneriyorlar. Şaka gibi ya. Devam abi. Metehan Baltacı için bir transfer teklifi kabul etmeyeceğim. Hele satın alma opsiyonunu hiç teklif kabul etmeyeceğim. Evet, ilk transferimiz Beraldo olacak arkadaşlar. Beraldo'yu bir deneyeceğiz. Bakalım 21 milyon euro değerini sanıyorum onlara. Aa, direkt başına aldık döndük. İkinci transfer Valdemar Anton. Borussia Dortmund'dan 24 milyon euro teklif ediyorum. Hayda. Başımız ala sürpriz bir Barış Alper Yılmaz teklifi bu arada. Hiç beklenmeyen bir teklif. Barış Alper konusunda 79 reytingli. Bizim Barış Alper 79 reyting. Quenda daha 17 yaşında 76 reyting. Daha 17 yaşında ve hızımızı çok iyi. Çok yüksek bir oyuncu. Aşırı potansiyel oyuncu ve gelecek vadeden bir oyuncu olduğu için ben bu transfer teklifini birazcık değerlendirmeyi almayı düşünüyorum aslında. Bir görüşelim abi ya. 12 milyon euroyu birazcık daha aslında yukarı çekersek, böyle 20-25 milyon euro bandına çekersek Barış Alper'den de, çünkü adam sağda oynuyordu. Barış Alper zaten sağ orta saha oyuncusu. Yani solda da oynuyor da Barış Alper'den şu ana kadar öyle ağam şahım bir performans almadık. Barış Alper'i 20'ye göndersek artı oraya bir tane Cohen de alsak 20 milyon euro cepte cash kalacak. Ayrıca Barış Alper'den de hani Barış Alper şu an oyunda fena değil ama bize çok bir şey vaat edemedi yani. Çok gol atamadı şu an oyunda. Özellikle Barış Alper'den çıkabiliriz yani. 20 milyon euro ben teklif edeceğim. Direkt kabul ettiler bu arada ya. Acaba 25 deneseydim kabul ederler miydi? Neyse, Quenda'yı getirelim abi. 76 rating, daha 17 yaşında. Bu çocuk gelişecek daha. Çok güzel, çok önemli transferler yapıyoruz şu an. Rotasyon oynasın. 7,5 milyon, 7 adamın 7,5 maaşı var biliyor musun? 7500 dolar o kadar. Serbest kalma bedelini Rockstar'cığım 30 bin dolar ben veriyorum sana. Hoş geldin takıma Quenda. Senden çok şey bekliyoruz aslan parçası. Barış Alper de Sporting Lisbon'la görüşecek. Umarım anlaşırsın Barış'cığım. Da şimdi sıkıntı olan şey ne biliyor musun? Biz Trabzon deplasmanına kimle çıkacağız? Barış Alper inşallah Trabzon deplasmanından sonra gider. İyi, güzel. Trabzon deplasmanını da bir simüle edelim ya. Direkt geçiyorum, boş ver. Yeneriz bunları biz. Osimhen, Morata, Barış Mertens, Frankowski, Sara Torreira, Kaan, Sanchez, Pavlovic, Berke Özer. Mertens'in rating düşmeye başlamış. Mertens 80 ratingti galiba oyuna ilk başladığımızda. Bu maçta Lemina yöneteceğim. Bak skor direkt izle. Nasıl yeniyoruz. Abi bu kadar ya. Gabriel Sara, Osimhen işbirliği. Trabzon'da Okay gol atmış. Bizim isteyip de Trabzon'un vermediği Okay. Ah ah. Quenda ile görüş diyordu. Biz görüştük Quenda ile. Galiba bug'a girdi oyun. O yüzden burada bir şey yapmayacağım. Başka gelen teklifi yok. Barış Alper teklifi reddetmemiş. Hala devam ediyor. Barış Alper'in görüşmesinin bitmesini bekleyeceğiz artık Quenda'nın Galatasaray'a gelmesi için.
Evet, gidiyor mu? Barış Alper gitti. Yeni transferimiz Quenda. Değiş tokuş takas oldu. 20 milyon euro artı Quenda karşında Barış Alper'i Sporting Lisbon'a kakaladık. Barış Alper kötü oyuncu değil bu arada FIFA'da. Bayağı gelişiyor ama Barış Alper abi 20 milyon euro iyi teklif şimdi. Bu arada bizim altyapıdan Ben Finn diye bir kaleci bulduk. 90 reytinge kadar çıkabiliyor. Ben Finn'i direkt kadromuza kattık arkadaşlar. Potansiyel kaleci mis gibi 90 rating. 85 bile olsa bizim kalemiz için gayet kafi yani. Ben Finn alacağım. Berke Ben Finn arasında bir tercih, böyle bir rekabet olsun istiyorum çünkü. Ben Finn direkt kiralık listesine koyacağım. Gelis biz çünkü biz oynayamayacak. Muslera da var bu sene. Berke de var. O yüzden kiralık oynayabilir. Anton için bir teklif, son bir teklif daha yapacağım. 30'u bu sefer zorlayacağız birazcık. 30 30 30 31 milyon euro dolar bandında bir teklif yapacağız. 27 39 istiyorlar. Tamam, anlaşacağız sizle. Düş ama birazcık kardeş. 33'e falan düş yani. Bir pazarlık yapalım ya, bereketini görelim bir. 31 milyon euro okey mi? 33 200. Düş biraz daha. 31 800 civarı. 31'de anlaşalım. 31 olmadan olmaz. Tamam, bunu kabul edersin sen. Harikasın sen Nuri Şahin. Gerçi Nuri Şahin gitti ya. Evet, ikinci sürpriz transferimiz Van Bommel. Quenda'ya ne kadar potansiyel gözle baksak da bir tane daha potansiyel bir oyuncu istiyorum. Ruben Van Bommel. Sol kanat oynuyor. Kanat oyununda aktif bir oyuncu. Aşina bir oyuncu. 5 milyon 700 bin dolar karşılığında Van Bommel'i de kadromuza katacağız birazdan. Çok tehlikeli. Babası da futbolcuydu. Onu çok severdim Van Bommel'in babasını. Ruben Van Bommel'in babasını ki şu an Mark Van Bommel'di galiba. Hatırlamıyorum tam baş ismini de. Yorumlarda belirtin lütfen. O da iyi futbolcuydu. Oğlundan da bayağı ümitliyim ben. O yüzden Van Bommel'i de kadromuza katacağız. Hoş geldin Van Bommel, Quenda, Anton. Üçünüz de hoş geldiniz aslan parçaları. Evet, tabii bunlar bütçemizden giden paralarla yapılıyor maalesef. Paramız da azalıyor yavaştan. Aa, rating aldık, harika. Evet, size sürpriz transferim Walter Goes. AZ Alkmaar'dan 8 milyon 800. Oo, Yunus Akgün karşılığında istiyorlar. Hayır tabii kabul etmeyeceğiz bunu. Kanat oyuncuların bayağı eksildi çünkü. Kanka sana 11 milyon euro bir teklif var ya. 11 milyon bütçem var. 13 600 yok ki, para yok o kadar. 12'de olmaz, adamla şeyde anlaşamam, sözleşmede anlaşamam. En az 1,5-2 milyon euro ayırmam lazım oraya. 9'a. Heh. Tamam böyle iyi. 9, 9 bin 24, 5, 25 falan 4 4 karşılığında. Teklifimizi yapalım. Evet, kadronun son hali bu. Ben Finn'i kiralık listesine koyacağım. Derrick Köhn'ü çağırsak mı çağırmasak mı şu an ikilemdeyim. Ama kalsın dedik ilk bölümde. O yüzden kalsın bu. Çekmeyeceğim. Çağırmayacağım ya. Anton'u görüyorsunuz. Yeni transferimiz. Arda Ünyay pardon. 62 ratingde 63 olmuş. İlerleme kaydetmiş. Yelert 73-74 olmuş. Gelişme var. Bak hepsinde gelişme var. Bunlar sene sonu çok çok büyük potansiyel olarak şey alacak bize. Katılacak.
Nikola Zaniolo senin sonra satacağımız oyunculardan bir tanesi. Berat Luş 62 olmuş, 61'di. Hiç fena değil şimdilik ya. Goals da bir kadromuza katalım. Evet, şimdi Sivas maçımız var. Simüle. 3-1. Morata, Mertens, Anton. İlk transfer, ilk gol abi. 6 şutumuz var. 5'i gol olmuş. 5 fırsatımız varmış. Abi Ghost'la anlaşamadık. Çok teklif istedi, yani çok para istediler bize. Anlaşamadık. O yüzden size transfer listemdeki bir diğer oyuncu. Zaten ilk başta size göstermişim Joel Ordonez'i. Ipswich Town'dan 7,5 milyon euro karşılığında bir anlaşabilir miyiz diye bakacağım. 7 milyon euro 7 milyon teklif ettim. 9-9 istiyorsunuz. Abi 8-8,5 milyon euro değerinde aynen bu teklifi kabul edersiniz herhalde. Aynen çok güzel oldu. 8,5 milyon euro karşılığında Joel Ordonez 20 yaşında 73 rating. Fiziği falan da iyi. Ben baktım. Gelişir abi. 76-77 en azından bu sene içinde 75-76 olur gibi geliyor bana. Diğer sene zaten üçlü oynayacaksak üçlünün parçası o kesin olur yani. Joel Ordonez gayet iyi bir topçu. Potansiyel bir oyuncu. O yüzden bize çok bir şey vaat edeceğini düşünüyorum. O yüzden bunu adamı transfer etmek istedim. Alexandro'nun 77 ratingi varmış. Joel Ordonez 73, evet 73 rating. Ayrıyeten 20 yaşında. Alexandro 26, 27, 25 yaşında da olabilir. Tam hatırlamıyorum. 25, 26, 27 civarında bir hani o aralıkta bir oyuncu. Çok gerek duymadım ve çok para istiyorlar. Ben Finn'i Eyüpspor'a kiraladık. Güney'in arkasına gönderdik. Güney'le rekabet edecek orada. Contreras'ı da yeni transferimiz da altyapıdan çıktı. Kasımpaşa takımına kiraladık. Transfer dönemi bitireyim, ondan sonra size veda edeceğim arkadaşlar. Bu bölüm bu kadarlık olsun. Bu bölümlük bu kadar olsun. Daha doğrusu. Evet. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İkinci bölümün sonuna geldik. Üçüncü bölümde hepinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.